Yapay zeka ile veya doğal zeka ile kod yazıyoruz yazmasına da görece büyük sistemlerin parçaları nasıl bir araya geliyor hiç düşündünüz mü? Bu parçaları birleştirirken bir yazılımcı olarak nelere dikkat ediyoruz? Neyi kullanacağımıza nasıl karar veriyoruz? Kanalda artık sistem tasarımı videoları da olacak. Yazılım geliştirmek demek sadece parça parça kod yazmak demek değildir. Bunu artık anlamışsınızdır. Yapay zeka zaten kod yazıyor artık aşağı yukarı. Bu videoda daha holistik yani bütüncül bir bakış açısıyla Uber uygulamasının backend'ini tasarlayacağız. Bu yöntem aynı zamanda FAANG dediğimiz Facebook, Apple, Amazon, Netflix ve Google gibi firmaların yazılım mülakat adımlarından birisi. Bu da aklınızın bir kenarında olsun. Ama bizim amacımız yazılım dağarcığını genişletmek, mülakata hazırlanmak değil. Uber dedim ama bitaksi, Bolt falan teknik anlamda hepsi aynı uygulama aslında. Önce bir functional yani fonksiyonel requirement'larımızı açıkça yazalım. Yolcu gideceği yeri seçip aşağı yukarı kaç para tutacağını görebilmeli, daha taksiyi çağırmadan. Eğer ücret aklına yatarsa taksiyi çağırabilmeli. Taksici de kendi ekranında bu yolcuyu görüp kabul edecek veya reddedecek. Bunun dışında tabii başka özelliklerimiz de var. Taksiciye yıldız verme, işte önceden taksi book ediyorsunuz, saati gelince o kendisi geliyor ya da farklı taksi tipleri var. Şu aralar yemek bile söyleyebiliyorsunuz Uber'den ama oralara girmeyeceğiz. Onlar bu videonun konusu değil. Süremiz kısıtlı. Sadece MVP'ye odaklanacağız. Şimdi de non-functional yani fonksiyonel olmayan requirement'larınızı yazalım. Bunların hepsi aslında PRD dokümanın toplamı diyebiliriz. Onları hazırlıyoruz şu an. Non-functional kısımda teknik kriterlerimizi belirteceğiz. Availability yani sistemin hızlı yanıt vermesiyle consistency yani sistemin tutarlılığı arasında bilinçli tercihler yaptığımız bir kısım burası. Ücret hesaplama sonucunun hızlı gelmesi kuruşu kuruşuna doğru hesaplanmasından daha önemli. Dolayısıyla ücret hesaplama low latency olacak. Taksici yolcu eşleşmesinde ise hataya yer verilmemeli. Bir yolcu bir taksici eşleşmeli her zaman. Bir yolcuya iki taksi gelirse aynı anda orada kavga çıkar biliyorsunuz. <laughs> Konser ve maç gibi yoğun saatlerde müşterileri de yani yolcuları da aslında kaçırmamak lazım. Yoğunluk senaryosu düşünülmeli. Herkese bir taksi ayarlanabilmeli. Taksi kısıtı olsa dahi bu yoğunluk zamanlarında düşüneceğiz. Bir de sistem normal zamanda yüksek trafik alsın. Mesela günlük 20 milyon insan kullansın. 1 milyon kişi de taksiye biniyor diyelim bu uygulama üzerinden. Bu da bir günde yani bir gün aşağı yukarı 10 üzeri 5 saniye diyelim. Bu 1 milyon sayısını 10 üzeri 5'e bölersek saniyede 10 yolculuk yapıldığını hesap etmiş oluyoruz. Bu da bayağı Teknik bir kısıt yani, bunu da düşüneceğiz. Bunlardan ayrı bir de KVKK, sistem backup'ları, işte loglama, continuous integration ve continuous delivery gibi işler de var. Ama onların hepsi MVP'nin dışında, bu tasarımın konusu değil. Şimdi data contract'larımızı yani entity'lerimizi düşünelim. Bunlar da veri olarak tutacağımız şeyler. Veri tabanındaki kolonları birkaç dakika sonra düşüneceğiz. Tasarım esnasında belirlemesi daha kolay oluyor. Şimdilik ana aktörleri yazacağım. Yolcu yani rider, sürücü driver, yolculuk yani ride. İngilizcelerini de veriyorum burada çünkü API tasarımında daha kolayıma geliyor. Demişken API endpointlerini de hemen yazalım. Kullanıcı bilgisi JWT token içerisine gelecek. Bunu ayrıca endpoint tanımlarında düşünmeye gerek yok o yüzden. Burada standart bir RESTful pseudocode kullandım. Önce HTTP verb geliyor. Ardından endpoint'in URL'i, ok işaretinden sonra da backend'in cevabı yani response objesi belirtiliyor. Eğer bundan sonra bir parantez geliyorsa bu request body içerisindeki parametreleri belirtir. Eğer URL'in içerisinde parantez varsa o da request URL'in içerisindeki parametreleri belirtir. Neyse, hızlıca devam edeyim. Yolcu için post verb ile rides endpoint olacak. Ve bu ride yani yolculuk objesini bana geri döndürecek. Bu işte ücreti hesapladığımız backend endpoint aslında. Kullanıcının enlem ve boylamını, bir de gideceği adresi servise soracağız. Bize ücret bilgisini dönecek, ride ID'yi verecek. Ride ID bu yolculuk tanımı üzerinde diğer işlemleri yapmamıza da olanak sağlayacak. Yani Ahmet'in yolculuğu ile Ayşe'nin yolculuğu karışmamış olacak. Ücret kullanıcının aklına yattıysa bu ride ID için find driver yani taksi bul endpoint'ini çağıracağız. Bu da put verb'i olsun. Taksici tarafında ise match olma endpoint'ini tanımlıyorum. Yani yolcuya yakın taksici bulundu. Taksici de bunu uygulamasında gördüğünde kabul edecek ya da reddedecek. Biz otomatik dürteceğiz taksiciyi. O da accept ya da reject diyecek. Bu da yine ride ID üzerinden yolculuk objesini update edecek. Bu yüzden buna da put verb diyorum. Patch de olur. Size kalmış. Post da olur aslında. Ama ben put yazdım şimdilik. Bir de bundan ayrı taksiler için lokasyon bilgileri lazım. Yani hangi taksi nerede bilmemiz gerekiyor ki bir yolcu taksi çağırdığında yakın taksicileri eşleştirebilelim. Bunun için de post verb ile taksilerin her 5-10 saniyede bir enlemini boylamını falan kaydedeceğiz. Bu da o endpoint. Aslında daha akıllıca bir şey yapmamız lazım her 5-10 saniyeden ziyade. Bunu da yine birkaç dakika içerisinde biraz daha güzelleştireceğiz. Şimdilik böyle ilerleyelim.
Şu an sistemimizin içeriğini ve bileşenlerini netleştirdik. Bodoslama kutuları çizmek yerine bu benim daha çok beğendiğim bir format. Daha derli toplu ama keyifli yerlere de geldik. Kullanıcının bir mobil uygulaması olacak. Buna yolcu uygulaması diyelim. Çözümümüzü AWS, Azure, Google ya da başka bir Cloud Service Provider da olur. Bunların birinde host edeceğiz ve bunların nimetlerinden faydalanacağız. O yüzden şöyle uzunca bir API Gateway kutusu ekliyorum. Ona pek çok işi delege edeceğiz. İçinde load balancing olacak. Authentication ve authorization var. Rate limiting var. DDoS ataklara karşı. Middleware desteği de verir. Loglama ve monitoring'i de buna delege edebiliriz. Bir de tabii routing var. Çok önemli. Load balancer ile birlikte doğru servis çağrısını doğru servis instance'ına iletmemizi sağlayacak. Unutmayın, günde 20 milyon kullanıcı geliyor demiştik requirement'lar kısmında. Yani bu aynı servisi çalıştıran birden fazla sunucumuz olacak anlamına geliyor. Vertical scalability deyip geçeyim şu an. Yani bu dikey ölçeklenebilirlik olarak Türkçe'ye çevrilebilir. Bilmeyenler araştırsın bu videodan sonra. Gateway'in arkasında Ride Operations servisi olsun. Onun arkasında da yuvarlakla veri tabanımız var. Kullanıcının yolculuk kaç para tutacak request'i Gateway'den geçecek ve Ride Operations servisine gelecek. Bu servise yancı olarak ücret hesabı ve olası rotayı çıkaran harita servisleri gerekli. İşte trafik durumu, hava şartları vesaire ücretler değişkenlik gösterebilir. Ama buralar bu dizaynda bizim umurumuzda değil. O yüzden yukarı iki tane kutu ekledim, geçtim. Onlar yapıyor bu hesabı ve sonucu döndürüyor gibi. Ride Operations bu hesabın yapılmasını facilitate edecek. Kendisi yapmayacak. Sonucu da alıp veri tabanına kaydedecek. Bize gereken kısmı bu. Veri tabanımızda ise yolculuk için ride objesini tutuyoruz. Yani yolculuk objesi. Kolonlarımızı da yazalım buraya. İşte ID var. Yolculuğun kendi ID'si. Yolcunun ID'si var. Sürücünün ID'si olacak. Bu nullable. Taksi ID'si başta nullable. Çünkü taksiyi request edeceğim ve herhangi bir taksici bunu kabul edene kadar orası boş kalacak. En başta sürücümüz yok yani. Ücret yine burada. Tahmini varış süresi, işte başlangıç ve bitiş lokasyonları. Bu request'i ben saat kaçta yaptım? Bu tip bilgiler de olsun orada. Birden fazla böyle detaylı bilgi de toplanabilir yani. O her şeyi düşünmeye gerek yok şimdilik. Bir de tabii en önemlisi, en önemlilerinden birisi yolculuğun, yolcunun değil, statüsü olsun. Bu status olarak da işte fare estimated status olabilir. Yani ücret hesaplandı ve kullanıcıdan bir aksiyon bekliyoruz şu an. İşte taksici request edildi statüsü olabilir. Taksici bulundu statüsü. Yolculuk başladı. Yolculuk bitti. İşte kullanıcı taksiciye oy verdi, vermedi. Hani statuslarımız çoğaltılabilir. Bundan sonra oklarımızı konumlandırıyoruz.
Şöyle bir özet geçecek olursak, yolcu geldi. Yolculuk kaç para dedi. Bizim servis bunu başka servislerle konuşarak hesapladı ve veri tabanına kaydetti. Böylece Ride ID oluştu. Sonra ücreti ve Ride ID'yi kullanıcıya geri döndürdü. O yüzden oklarımız genelde çift taraflı. Sonra ikinci adım olarak kullanıcı tarafında Find Driver endpoint'ini çağırıyoruz. Yani bu şu demek, kullanıcı ücreti gördü, okey öderim ben bu parayı dedi ve bir taksi çağırdı. Onu da mevcut oka ekledim. Yanına 2 dedim, hani Find Driver request'inin başına. Her bir iş için ayrı ok çizmek istemiyorum. Ortalık oktan görünmüyor sonra. Böyle numaralı olunca daha derli toplu, daha iyi. Yolcu Find Driver dedi demesine de henüz taksilerin lokasyon bilgisinin kaydını yapmadık. Şimdi taksici tarafına geçip onu yapalım. Aynı şekilde sürücü kutusu uygulamasını ekliyorum. Bu taksicinin uygulaması gibi düşünebilirsiniz. API Gateway'in arkasında da lokasyon servisini tanımlıyorum. Location Update endpoint'i burada host edilecek. Location Update'e bir 1, 2, 3 bir sayı vermiyorum. Daha önce Find Driver'a yaptığımız gibi. Çünkü bu kullanıcının ya da taksicinin aksiyonundan bağımsız olarak her 5-10 saniyede bir otomatik yapılacak. Taksilerin nerede olduğu bilgisini veri tabanımıza kaydedecek. Bütün işi bu aslında. Burada da taksicinin daha doğrusu ID'si, lokasyonu ve sürücünün statusu olsun. Bu işte taksi online mı, offline mı, in transit mi, yolcusu var mı, boşta mı vesaire vesaire bu statuslar çoğaltılabilir. Burada tabii kolonlar da çoğaltılabilir. İşte taksicinin plakası, arabasının modeli, yaşı vesaire bir sürü bir şeyler tutabilirsiniz. Ama bunlar bizim ilgi alanımıza girmiyor şimdilik. Yolcu tarafına geri dönelim. 2 numaralı request'te yolcu find driver demişti. 3 numara olarak Ride Operations servisi veri tabanından baktı ve yakınlarda müsait bir taksi buldu. Şimdi bulduğumuz taksiciyi bir dürtmemiz lazım. Sana yolcu buldum, ister misin falan diyecek. Taksici de kabul edecek. O yüzden notifikasyon servisi diye bir şey oluşturuyorum. Dördüncü adım olarak bilgi notifikasyon servisine iletiliyor. Beşinci adımda da uygun olan taksicinin uygulamasına notifikasyon gönderdik. Bu aşamada taksici kabul edecek veya reddedecek. Bu da Ride Operations'a gelen 6 numaralı servis çağrısı. Driver accept ya da decline ediyor burada. Diyelim ki accept etti. Ya da accept etti. Artık İngilizce pronunciation'lara takılmazsınız diye ümit ediyorum. Ride Operations veri tabanındaki Ride objesinin sürücü alanını dolduracak bu. Veri tabanında başta boştu o, hatırlarsanız. Nullable bir field.
Yolculuğun status'ını da taksici yolcuyu almaya doğru gidiyor diye değiştirecek belki de. Yani bu size kalmış, çok önemi yok. Aslında ana hatları bitirdik. Fonksiyonel requirement'lar tamamlandı. Ama arkadaşlar, sistem bu haliyle bırakın günde 20 milyon kişiyi, günde 1000 kişiyi falan zor kaldırır. Ana hatları belirlediğimize göre sistemimizdeki sorunları çözmeye başlayabiliriz artık. Burada da işte şimdi gerçek mühendislik başlıyor diyebiliriz. İlk iş olarak lokasyon işleri için yeni bir veri tabanına ihtiyacımız var. Primary DB'miz PostgreSQL olursa ve PostGIS add-on'u yüklersek lokasyon yakınlığı sorguları falan yapılabilir. Ama bu sefer de data volume sorunu var. Her taksiden her 5 saniyede bir kayıt gelecek sonuçta. Bunu günlük yedekleyip sıfırlasak bile geometrik işlemler için büyük bir data bu. Geometrik işlem derken de yani belli bir yarıçap içerisindeki taksileri bulma operasyonundan bahsediyorum. Sorgular uzun sürer özet olarak. Hatırlarsanız low latency demiştik non-functional requirement'lar kısmında. Kullanıcı yakındaki taksilere göre sonuç görmek için 10 dakika beklemez. Postgres'ten daha iyisi Redis'i lokasyon veri tabanı olarak kullanmak olur. Biz de böyle yapacağız. Burada Geospatial Indexing, GeoRadius ve Geohashing özelliklerini açacağız. GeoRadius belli bir yarıçap içerisindeki taksileri bulmak için, Geohashing ve Spatial Index de bu tip sorguların hızlanması için, yani Ankara'daki taksilerle İstanbul'daki taksiler arasında bir bağlantı olmayacak özet olarak. Hızlıca indeksleyecek bunları. Bu veri tabanında driver ID ve longitude latitude yani enlem boylam bilgisi tutulsun. Bunu da yazıyoruz. Primary database'imizde de taksicinin son bilinen lokasyonu tutulsun. Bu olmasa da olur ama last known location olarak bunu da güncellemiş olayım. Taksicinin en son nerede görüldüğü bilgisi primary DB'de de var bu şartlar altında. Taksici hangi anda nerede bilgisi ise Redis'te tutuluyor. Bu şartlar altında Ride Operations servisindeki üçüncü adımımız olan yakındaki müsait taksileri sorgulama işi lokasyon veri tabanımıza bakarak yapılacak. Bunun oklarını düzeltiyorum. Son olarak da veri tabanındaki I/O sayısını optimize etmek için şöyle bir değişiklik ekleyeceğiz koda. Burada da bahsetmiş olayım, dokümana ekleyeyim. Araç hareket ediyorsa 5 saniyede bir kayıt atacağız. Araç park halinde ise 1-2 dakikada bir kayıt atsın. Araç offline ise hiç kayıt atmasın. Tam da buralarda aslında İstanbul'daysanız ve yakınlarda bir Arap turist varsa sana taksi gelmez kardeş, boşuna heveslenme şeklinde bir uyarı gösterilebilir kullanıcıya. Ama bunu da MVP'mizin scope'una dahil etmiyoruz. Non-functional requirement'larımızda bahsettiğimiz bir yolcu bir taksici mevzusunu çözmemiz lazım. Ek olarak bu sistemde çok kullanıcı olacak, scalable olmalı demiştik. Bunu da visualize etmek için Ride Operations çerçevesini çokluyorum. Yani bu birden fazla server instance'ı olacak demek. Şimdi diyelim ki benim etrafımdaki 1 kilometre yarıçapı içerisinde 5 taksi var. Bu taksilere aynı anda değil, sırayla notifikasyon göndereceğim ve taksicinin yolcuyu kabul etmesi için 10 saniyesi olacak.
Eğer kendi uygulamasındaki büyük butona basarak kabul etmezse bir sonraki taksiciye soracağım. O da gene kabul etmezse bir sonrakine diye gideceğiz. Eğer 5'i de kabul etmezse 1 kilometre yarıçapı değil 2 kilometre yarıçapa bakıp bir tık daha uzaktaki taksileri de yine 10 saniyelik kabul etme süresi vererek deneyeceğiz. Taksicilerin telefonuna dikkat ettiyseniz gerçek hayatta da bu iş böyle oluyor. Bir yolcu çıktığında bir notifikasyon sesi geliyor ve ortada büyük bir buton oluyor. Çevresinde de bir yeşil halka oluyor. 10 saniye içerisinde dönüyor, yanıyor, sönüyor falan filan. Ride Operation Server instance'ını birden fazla olduğu için bu distributed bir sistem anlamına geliyor. Dolayısıyla yolcu taksici eşleşmesi için bir lock kullanmamız gerekecek. Burada da Redis Distributed Lock'u seçiyorum. Time to live parametresini 10 saniye set edeceğiz. Böylece bu yolcu 10 saniye boyunca başka bir taksiciye önerilmeyecek. Ve 10 saniye geçtikten sonra da benim kodda herhangi bir şey yapmama gerek yok. Time to live vermiştik bu lock'a. 10 saniye bittiğinde bu lock serbest bırakılacak ve yolcu için tekrar yeni bir taksiciye bakacağız. Bu bir yolcunun taksicilerle eşleşmesi mekaniği. Ama hatırlarsanız bizde saniyede, bakın saniyede 10 taksi çağrısı var demiştik. Yani 10 kişi aynı anda herhangi bir zamanda taksi çağırıyor. Bu demek ki şirketimizin işleri yolunda, bayağı kullanıcı var, çok paralar kazanıyor, gayet iyi. Teknik anlamda bunun bize anlamı bir Kafka queue ekleyeceğiz buraya. Böylelikle her yolcu sırası geldiğinde taksilerle eşleştirilecek. Eşleşmezse kuyruğa tekrar ekleyip yeniden deneyeceğiz. Buraya da tabii yine bir timeout veya retry count eklememiz lazım pratikte. Çünkü diyelim ki 5 kere denedik ve taksi bulamadıysak kullanıcıya yakında taksi yok deyip kuyruktan atabiliriz. 5 kere denedik ve bulamadıysak, yani sorgu range'ini artık 5 kilometreye çıkardık. 1 kilometre, 2 kilometre, 5 kilometre diye 5'e çıkardık ve bulamadık, taksi yok. Bu durumda artık Kafka kuyruğumuzu boğmasın bu kullanıcı. Sana taksi bulamadık deyip sistemden çıkarabiliriz. Tabii bu dediklerimin hepsi milisaniyeler seviyesinde oluyor. Taksicinin kabul etmesi için verilen 10 saniyelik süre bu milisaniye muhabbetinden hariç. Oradaki lock'u bekleyeceğiz tabii ki de. Yani sistem bekliyor bunu otomatik. Önce ortalama yazılım bilgisine sahip herkesin kurabileceği kaba saba bir sistem kurduk. Sonra yüksek trafik desteklemesi için yazılım mimarimizi geliştirdik. Şimdi de büyük bir konser veya maç olduğunda yolcular nasıl taksi bulacak senaryosunu çözmemiz lazım. Bu sefer saniyede 10 değil de saniyede yüzlerce, belki de 1000 kişi aynı anda aynı bölgede taksi çağıracak. Etrafta da tahmin edersiniz ki 1000 taksi yok. Hatta böyle durumlarda taksiciler uygulamayı da kapatıyor ve yoldan tipe bakıp insan topluyorlar. Dolayısıyla uygulamada hepten az taksimiz var ama çok çok fazla yolcumuz var bölgede. Bunun için Ride Operations servisinin önüne bölgesel filtreleme ve sıralama amaçlı bir servis daha ekleyeceğiz.
Adına da yoğun zaman sıralama servisi diyelim şimdilik. Yani güzel bir isim bulunabilir ama böyle dedim geçtim. İnsanlar taksi çağırdığında ortalama ücreti yine low latency göstereceğiz. Bu birinci adımdı. Bu eskisi gibi çalışacak. Ama ikinci numaradaki find driver işlemi artık bu sıralama servisini yönetmesi lazım. Oraya gelecek o request. Bu da yine high traffic distributed bir sistem olduğu için buraya bir Kafka queue ekleyeceğiz. Böylelikle race condition olmayacak farklı yolcular ve farklı server instance'ları arasında da kimse gümbürtüde kaybolmayacak. Her müşteri için sırası gelince taksi arayacağız. Yoğunluk yoksa veya yolcunun sırası geldiyse request'i Ride Operations servisine ileteceğiz. Sonrası bildiğiniz gibi çalışacak. Oraları geçmiştik. Burada önemli şeylerden birisi Kafka Queue region'lara bölünmeli. Yani eğer Beşiktaş'ta ya da Seyrantepe'de bir maç varsa bu Tuzla'daki adamı ilgilendirmez. Onun bu sıraya girip taksi beklemesine gerek yok. O normal taksisini çağırsın. Yine queue ile ilgili olarak da yolcuyu ele alıp taksi aramaya başladığımızda queue'dan çıkarıyoruz. Denedik, aradık, taradık, taksiyi bulamadık. Veya taksiciler accept etmedi bir şekilde. Şimdi bu yolcuyu tekrardan queue'ya eklememiz lazım ve bir süre sonra tekrar deneyeceğiz bu kişi için. O durumda kullanıcıyı daha yüksek bir öncelikle Kafka queue'ya ekliyoruz ki böylece daha 10 saniye önce gelen bir kişi 30 dakikadır bekleyen kişinin önüne geçmemiş olsun. Bu da şu demek değil ama 30 dakika bekledi diye sürekli onun için arıyoruz demek değil. Bir ara veriyoruz onun için kişilere bakmaya, taksilere bakmaya. Sonra tekrar deneyeceğiz. Ama priority'si daha yüksek artık. Yedinci adım olan Driver Accept Decline Service çağrısını yoğun zaman sıralama servisine gitmesine gerek yok. Onu yanlış göstermişim çizerken. Onu da bir düzelttim. Sonra şöyle bir functional ve non-functional requirement'larıma bakıyorum. Atladığımız bir şey var mı diye. Tasarımımız scope'umuzda olan tüm istekleri karşılıyor. Teknik ve kullanıcı deneyimi açısından hepsini adres etmişiz. API endpoint'lerine de bir bakıyorum. Atladığımız, unuttuğumuz bir şey var mı? Veya geri dönüp değiştirmemiz gereken bir şey var mı? Yani belki böyle olacak diye öngörmüştük ama tasarım yaparken bir şey fark ettik ki API endpoint'imizin değişmesi gerekiyor. Hani bunlar da olabilir. Ama öyle bir durum yok burada. Yine her şey yolunda. Bu demek ki aslında bitti gibi bir şey. Şu an otursanız bunu bir ayda falan yaptınız diyelim. Şiir gibi de çalışır arkadaşlar. Fikrinizi test edin. Eğer alıcısı varsa yazdığımız ama tasarıma dahil etmediğimiz diğer özellikleri sonra eklersiniz. MVP'nin olayı bu zaten. Bilinçli kararlar verip bizim için ne önemli onu seçip onları develop ediyoruz öncelikle. Arkadaşlar, artık kanalımızda 3 ana tipte video göreceksiniz. Birincisi yapay zekayı etkili kullanma teknikleri. İşte prompt engineering, ChatGPT, Claude, DeepSeek, ücretli ya da ücretsiz araçlar, yapay zekadan istediğinizin alınabilmesi yani özet olarak. Biliyorsunuz yapay zekalar bir süre sonra saçmalayabiliyor. Bunun önüne geçmek. Bu herkese hitap ediyor. Yazılımcı, öğrenci veya sadece meraklı herkes bu tip videolara ilgi duyacaktır diye tahmin ediyorum.
İkincisi benim şahsi göz bebeğim ve çok keyif aldığım. Ya bunlara biraz ara verdik gibi oldu şimdi bir iki videodur ama geri döneceğiz, merak etmeyin. AI ile oyun geliştirme ve Unity videoları. Sıfırdan oyun yapımı, popüler mekaniklerin nasıl çalıştığı, işte uygulama içi satın almalar, reklamlar, PC için oyun yapmak, vibe coding'de deneysel çalışmalar, Unity eğitimleri yani özetle kod yazmadan veya kod yazarak MCP ve benzerlerini kullanarak oyunlar yapmak. Eğer kendi oyununuzu yapmak istiyorsanız veya oyunlarla ilgili sakin, eğlenceli ama aynı zamanda da bilgi dolu içerikler arıyorsanız buraya gelebilirsiniz. Bu tip videolar size hitap edecek. Üçüncüsü de bu videodaki gibi içerikler arkadaşlar. System design videoları diye bunu özetleyebiliriz. Bu işte Facebook, Amazon, Apple gibi, Google gibi büyük şirketlerin, yani ben de Volvo'da çalışıyorum. Volvo'da da biz de yapıyoruz böyle mülakat adımları. Bu gibi şirketlerin mülakatta sorduğu sistem design soruları bunlar. İşte scalability, distributed microservices gibi konuları ele alıyor. Bunu kanala ekledim çünkü çok önemli olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda da çok keyifli. Yapay zeka ile veya yapay zekasız herkesin kod yazdığı bir dünyada nasıl öne çıkacaksınız arkadaşlar? İşte bu şekilde öne çıkacaksınız. Sistem tasarımı. Bilmediğiniz şeyi yapay zekaya sorup öğreniyorsunuz. Okey. Ama neyi bilmediğinizi nereden bileceksiniz? İşte bu video tipi inşallah ufkunuzu bu anlamda açacak. Baktınız vertical scalability diye bir şey duydunuz bu videoda. Nedir bilmiyorsunuz. Hemen ChatGPT'ye gidip sorup öğreneceksiniz. Redis'i ilk defa duydunuz. Ne işe yaradığını anlamadınız. Ya da farklı özellikleri var. Hangisini açacaksınız? Ya da Redis'i biliyorsunuz ama özelliğini bilmiyordunuz. Bu videoda ilk defa duydunuz. Hemen ChatGPT'ye gidip soracaksınız. Yazılım dünyasında neyi bildiğinizi, neyi bilmediğinizi, sisteminizin küçük parçalarını nasıl bilinçli şekilde bir araya getireceğinizi bu gibi videolarda göreceksiniz. Mesela ortalarda yaptığımız tasarım 10 veya 100 kullanıcı için ve taksi için sorunsuz çalışacaktır. Ama sondaki tasarım her zaman ve yüksek trafik ortamında da çalışacaktır. Mesela deprem gibi afetler olunca ülkemizde pek çok sistem çöküyor, değil mi? İşte o bu videodaki konser veya maç çıkışındaki taksi çağırma senaryosu ile aynı şey aslında. Bir yazılımcı olarak bunların hepsini düşünüp bilinçli kararlar almanız lazım. Ya bunu her şeyi ilk anda yapıp ürününüzü öyle ortaya çıkarmanıza gerek yok ama burada öngörmek ve bilinçli kararlar almak mesele. Neyse, son olarak WhatsApp topluluğumuzu da bir hatırlatayım. Video açıklamasında topluluğumuzun linkini bulabilirsiniz. Eğer kanaldaki videolar size hitap ediyorsa WhatsApp topluluğumuza da gelin. Sizinle benzer ilgi alanlarına sahip insanlarla tanışacaksınız orada. Sorular sorun, tecrübenizi paylaşın, öğrenin, öğretin veya sadece muhabbet edin. Bu da tabii ki de çok okey bir durum.
Grup çok yeni. Henüz 100 kişi falan var. Yavaş yavaş büyüyoruz. Son olarak da arkadaşlar, bu videolarda büyük emek var. İşte like atın, hype atın, abone olun, ne varsa aşağıdaki tüm tuşlara <laughs> basmanızı rica edeceğim sizden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi hepinize iyi günler dilerim.